Herkese selam. 5. Bugün hep beraber Attack on Titan oynayacağız. Yani Shingeki no Kyojin oynayacağız. Kendisini bilenler biliyordur zaten. Bilmeyenler için de kısa bir bilgi. Kendisinin mangası var. İlk olarak manga olarak çıkmış tabii ki. Sonrasında animesi çıkıyor. Animesi bayağı popüler oldu. Mangası sanırım manga ile anime arasında çok büyük bir sayı farkı var. Yani anime şu an bitti falan diyorlar. Hatta hiç yenisi gelmeyecek diyorlar. Bilmiyorum ama manga çatır çutur devam ediyor. Tavsiye ederim, izleyin. Mangasının çizimleri başta acayip leş. Ama sonra biraz düzeltiyorlar herhalde. Popüler <laughs> olunca yeni bir yazar çizer mi alıyorlar, ne yapıyorlar? Öyle bir şey. Oyuna girmeden önce oyunun animesinin şu güzel müziğini bir dinleyelim istiyorum. Açayım. Evet. Bu kadar. Fazlası kalbe zarar. Single player var, multiplayer var, settings var, credits var. Multi hiç bilmiyorum nasıl oluyor, nasıl bitiyor, hiçbir fikrim yok. O yüzden single'a giriyoruz direkt. Choose map. Old level 1, level 2, level 3. Allah Allah. Neyse kalsın. TPS'yi seçelim bakalım. Normal olsun difficulty. Mikasa mı? No. Eren. Eren oynayalım bakalım. İşte Titan Eren de varmış. Bayağı ki. Bu arada ana karakterin adı Eren. Kendisi Türk. Desem de inanmayın. Start. Oyunu bayağı bir değiştirmişler anladığım kadarıyla. Space'e basınca böyle gidiyor. İlk başta bayağı bir öleceğiz. Tamam. Q bunu atıyor. Tamam. Şimdi Titanlar sadece nasıl ölüyor? Şey yapınca ölüyorlar. Enselerinde bir bölge var. Orayı kestiğinizde ölüyor Titanlar. Bunu başarabilmek de çok kolay değil. Bakalım becermeye çalışacağız. Aa, siktir. Çok zormuş ya bu. Öyle animede mangada çatır çatır gidiyorlar da oh öldük. Evet. Gördüğünüz gibi bu tür oyunları hiç beceremiyorum.
Amına kodumun ibnesi. Aa. Yine öldük sanırım. Götüne girdik. Ha, elindeymişiz. Bu arada mangada falan Titan'ların çizimi acayip rahatsız böyle. Bir bakmanızda fayda var. Animede, mangada. Animeden bakmanızı tavsiye ederim. Animenin çizimleri daha güzel. Bu mal ne yapıyor? Evet, çıkamıyor muyuz? Hah. Şimdi kimi öldürsek? Ya hep götlerine giriyorum ya. Arkadaş bu işin kolay bir yolu yok mu? Ha şurada <laughs> boyu boyumuza bir tane eleman duruyor. Dönme lan arkana. Hay sikeyim ya. Kurda kuşa yem olduk ya. Gördüğünüz gibi çok basit bir oyun değil. Oyunu Unity'de yapmışlar bu arada. Unity motorunu kullanıyor oyun. Ne oldu lan, kör mü oldun yavşak? Behlül kaçar. Oha. Böyle hızlanmak çok zevkli. Woo. Öldük yine. Yine öldük. Yine öldük. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir titan öldüremeyecek gibi gözüküyorum. O yüzden oyunu uzatmanın daha manası var mı bilmiyorum. Aşağıda linkleri görebilirsiniz. Ağzına <laughs> girdik direkt. Tamam, öğrendim taktiği. Direkt Q ile E'ye aynı anda basınca çok güzel oluyor. Hatta hayvani bir uçuş sergiliyoruz. Ulan şimdi kestim amını. Haha, ne oldu amın oğlu, öldün değil mi? Biz titan komayız bu diyarlarda. Öldürürüz adamı.
İşte böyle bir oyun gençler. Shingeki no Kyojin. Burada niye bu kadar popüler oldu anlamıyorum ya. Cidden hiçbir mantıklı açıklamasını bulamıyorum. Konu desen işte. Yani o kadar manga varken, o kadar anime varken niye bu? Bunu gözüme kestirdim. Ama gidemiyoruz. Amına koyayım. He he. He. Kırabiliyor mu la binayı? Animede kırabiliyorlar da burada sanmıyorum. Şuraya gidersek rahat edeceğiz. Uh-oh. <laughs> Öldürdük mü? Yok, biz ölmüşüz. <laughs> Hala da basmaya devam ediyorum. Yarım yok. Oyunu oynamak isteyenler aşağıdaki linkten ulaşabilirler. Zaten browser'dan oynuyorsunuz oyunu. İndirmenize gerek yok. Bir kere daha öldük. Evet, böyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki Indieregandi bölümünde veya bir sonraki bir şeyde, neydi artık bilmiyorum. Bay bay.